Yüksek inanç çalışmasıyla elde edeceğiniz şeylerin lütfen hayalini kurun. Yüksek inanç çalışmalarıyla neleri elde edebileceğinizi bir hayal edin. Bireysel çalışma yapmak isteyen var mı? Gel böyle gel. Burada yakaladığın, gördüğün şeyler senin için farklı mıydı yoksa bildiğin şeyler mi?
Yok, çok farklı. Hani bildiğim şeyler değil. Hani elim kalkmıyor. Yani kalkar dedim. İlk başladığımda o elimin kalkacağını sandım ben. <laughs> Direndim.
<laughs>
Kalkacaksın falan. <laughs> Siz dokunana kadar kalkma çok böyle bayağı bir ağırlığını da hissettim uzun süre aslında.
Güzel. Yani istediğin zaman zihninde bazı değişiklikleri yapabilecek güçte olmanla alakalı. Eğlenceli mi ya? Mesela bu bir şeyin farkındalığı değil mi?
Çok.
Hiç bilmediğin bir şeyin farkındalığına varmak insanı biraz heyecanlandırması lazım. Hocam resim nasıl gidiyor? Bitti mi? Bir görebilir miyiz oradan hocam? <laughs> Lütfen lütfen ne olur. Tamam, bana özel. Tamam o zaman. Okey, teşekkür ederim. Nasıl insan olmak güzel bir şey değil mi?
Harika. <laughs> Çok güzel.
Peki mesela insan olmasan, gözlerini kapat. Mesela aynaya baktığında bir hayvanı görmek istediğinde hangi hayvanı görmek isterdin? O tatlı canlıyı, onunla sohbet etmeyi.
Ben aslan olmak isterdim.
Aslan. Harika. Mesela o aslanın asaleti, değil mi?
Evet. Gücü. Ormanların kralı olması.
Gücü, kral ve kraliçesi. <laughs> Tabii yani şimdi kral varsa kraliçe de olur.
<laughs>
Bu çok güzel. Gözler açık, tamam. Güzel yani aslında hepimizin içinde cevherler var. İçimizdeki cevherleri fark etmek için ne olması gerekir? İlla bir ışık olması gerekir değil mi? Aa, ben bunu yapabilirim. Peki onu görmeden farkına varmadığımız kaç yeteneğimiz var? Değil mi hocam?
Çok fazla var.
Güzel resim çiziyor. Hocamın güzel resim çizdiğini şu anda varsayıyoruz. Bilmiyoruz, görmedik değil mi? Ama güzel resim çiziyor. İçimizde kaç yetenek var? Neler neler var? Neleri başarabilirdik de kaçından es geçtik, ıskaladık,
Engellendik.
engellendik değil mi? Kaç yeteneğimizden kendimizi mahrum ettik ya da başkaları mahrum etti.
Mahrum ettim.
İşte kendine gel. Kendine gel dediğinde kişinin kendisini bulması, tekrar o orijinal ayarlarına gelmesiyle alakalı olmalı. İsim neydi, özür dilerim?
Sevtap. Sevtap.
Sevtap. Benimki de Ferhat. Memnun oldum.
Ben de.
<laughs> Harikasın. Bak şimdi Avucuma bakmanı istiyorum. Derin bir şekilde bak. Hipnozdaki uyku dediğimizde bu bir uyumak değildir. Kendini büyük bir rahatlığa bırakmak, o akışın içinde rahat bir şekilde kendi iç dünyana doğru akıp gitmek. Sanki bir balon ediverir söner ya, bunun gibi kendini harika bir şekilde akışın içine bırakmaktır. Uyu ve rahatla, derinleş. Sadece kendini o akışın içine rahat bir şekilde bırakırken çok daha sağlam, derin, rahat bir şekilde sesimin rehberliğinde akıp gittiğin bu andan itibaren sen çok daha rahat, gevşemiş, huzurlu, sakin ve güvenli bir şekilde akarken bu mükemmel fark ettiğin şey seni derinleştirip iç dünyana doğru aktığın şu andan itibaren çok daha huzurlu, rahatlamış ve gevşemiş ve derin bir şekilde 5, 4, 3, 2, 1, 0 derinleş, rahatla ve gevşe. Tamamen yukarıdan aşağıya akan bir suyun rahatlığında, sakince, tatlı bir şekilde, harika bir şekilde aldığın her nefes ve verdiğin her nefes seni gittikçe derinleştirirken iç dünyanda farkına varmaya başladığın o muhteşem zenginliğin gittikçe içine doğru dolması gibi bu büyük rahatlığın bilinçaltını tamamen aktifleştirmesi gibi sapasağlam ve sağlıklı bir nefesi içine aldığın gibi çok daha rahat ve gevşe, derinle. 1, 2, 3, 4, 5. Gözler açık. Ah. Bir böyle insan içi geçiveriyor gibi değil mi? Güzel bir şey bu. Mesela eğer ki iç dünyanda bir şeyleri yakalayacak olsaydın neyi kazanmak, almak isterdin oradan? Rahatla ve gevşe, rahatla ve gevşe. Buradasın. Bir nefes almanı istiyorum sadece, kocaman. Rahatla ve gevşe. Bir tane daha. Ah. Ne var iç dünyanda? Yakaladığın bir şey mi var? Konuşabilirsin.
Boştayım şu an. Bir şey yakalamadım.
Boşluktasın. Buraya gelmek ister misin? Rahatlamak.
İyi hissetmiyorum.
Tamam, kocaman bir nefes daha.
1, 2, 3. Gözlerini aç ve rahatla.
<laughs> Korkunçtu.
<laughs>
Görmedim.
Tamam, rahatla. Ufak bir sadece derinlik görmeni istedim.
Evet.
İyiydi.
Çok çok fena, çok değişikti.
<laughs> Farklı bir şeydi. <laughs>
Oo.
Evet, yani herkes başka bir şeyi bulabilir ama insan kendi iç dünyasıyla barışık olması çok önemli. Yani mesela bazen hipnoza giren kişilerde çok korktuğum şeyleri yaşayabiliyoruz. Travmalara denk geliyor. Bastırmış da bastırmış, bastırmış da bastırmış, bastırmış da bastırmış. Tak diye travmaya denk geliyor. Ha bu şöyle gittiniz ciğer filmi öksürüyorsunuz, ciğer filmi çektirirken meme kanserine denk gelmek gibi iyi bir şey. Çünkü travmaya denk geldin, en azından temizlersin, adam rahatlar. Yoksa o travma onu yarın bir gün kanser de yapar, ülser de yapar. Değil mi? Ya da psikolojik birçok soruna neden olur. Ama genelde insan o büyük boşluk, değil mi? Bir rahatlık, böyle bir hiçbir şeyin olmadığı hali yaşar.
Evet, hiçbir şey yoktu.
Genelde o rahatlama halidir. Yani uyku değildir. Kat suretle hipnozu uykuyla karıştırmamak gerekir.
Bir şeye benzetebilir miyim? Çok özür dilerim ama anestezi almışlar vardır illaki bir ameliyata girmiş.
Lütfen.
Anestezi esnasında aldığım o hani böyle içinde böyle sıcak bir şeyler akar ve ondan sonrası gider. Onu hissettim hocam.
Ay canım benim.
Açık ve net söyleyeyim.
<laughs> Şey tabii.
<laughs> Anestezi almış gibiydim.
<laughs>
<laughs> Onu hissettim. O içimden aktı bir şey ve gittim. Evet. <laughs> O an bir sıcaklıkla gidersiniz gider ya. <laughs> Oydu.
Peki mesela içinde bir şeyi değiştirmek istesen
Evet.
var mı böyle bir şey? Söylemek zorunda değilsin. Sadece var mı?
İlla ki var, evet.
Ne mesela? Bir tanesini getir buraya. Ne var?
Unutmak istediğim bazı şeyler var.
Unutmak istediğim bazı şeyler var.
Evet. Evet.
Ya onun duygusunu unutacaksın. Onu düşündüğün zaman hiçbir şey hissetmeyeceksin.
Hı hı.
Hatta onu düşündüğünde eğlenceli gelecek yani.
Aynen, bazı hislerimi kaybetmek istiyorum. Aynen öyle.
Bu bir kişi mi, bir olay mı?
Kişi.
Kişi.
Olaylar içerisindeki kişi. <laughs>
Olayların içerisindeki bir kişiyi, duygusunu hadi kaybedelim diyeceksin yani.
Evet.
Bu kolay aslında, çok basit bir şey söyledim. Daha zoru var mı? Başka var mı? Sıraya koyuyorum. Buldum beleş. <laughs>
Yani bilmem, belki daha işimde yukarıya çıkabilirim. Başarılı şeyler yapmak amaçlarım var mesela. Bazı hedeflerim var ama başaramıyorum. Hani onu eyleme geçiremiyorum aslında.
Ah. Oo, tamam bak bu önemli işte.
Güvenemiyorum kendime bazı yerlerde.
Oh, özgüven istiyorum diyorsun.
Evet.
Şimdi reçete şey yapacağız, ilacı vereceğiz ya, sen şey yapıyorsun şimdi taleplerini.
Maddi manevi, evet.
<laughs>
<laughs> Hocam düşün diyorsunuz, düşünüyorum.
<laughs> Çıkıyor.
Tamam. O var, o var. Tamam. Üç madde oldu.
Ya.
Tamam, okey. Sırasıyla gideriz. Bunlar kolay. Mesela unutmak istediğin kişiye hangi modeli kullanalım? Aileden biri mi yoksa eski sevgili falan öyle bir şey.
Evet öyle. Ha.
İkincisi gibi yani.
Evet.
Tamam. Okey, o kolay. En çok hangi hayvandan nefret edersin?
Yılan.
O. Okey. Güzel. Mesela kendini çok mutlu hissedeceğin bir yer olsa kendini orayı bana bir tarif etsene kısaca, çok hızlı.
Çok mutlu. Doğayı çok seviyorum.
Doğayı çok seviyorsun. Anlat, o seni mutlu eden şeyler orada anlat.
Orada anlatayım. Akan su, doğa, nefes alıyorum. Böyle yalnızım ama nefes alayım, yürüyeyim.
Aa, güzel. Oh, harika.
Bu. Benim mutluluğum bu.
Harikasın. <laughs> Tamam, süpersin. Aa, bak şöyle yapalım o zaman. Söyledim ya, bilinçaltımızın diyalog kurarken mesela birini somnambulizm dediğimiz yani tam uyku haline alma hipnozda vardır ki gerçek en derin telkinler orada verirsin ve orada kişi konuşamadığı için parmak işaretleriyle konuşursun. İşte evetse bunu kaldır, hayırsa bunu kaldır gibi. Parmaklarla irtibat kurarız bilinçaltında. Çünkü düşün bir ömür boyu en çok gördüğü yer neresi? Bunlar bir kamera olsaydı. Ellerdi yani, sırtımı ayağımı görmüyorum, başımı gözümü görmüyorum. En çok kamerada gözüken yerler bunlar olduğu için hani bir şey bir yerde ne kadar çoksa, kaç çocuk var? İki çocuk var. En çok yanında olan, en çok gördüğün senin için iyidir değil mi? <laughs> Yani onun gibi düşünün. O yüzden bilinçaltı ellerle irtibatı çok sıcak bir şekilde yapar ve görür. Elini tutabilir miyim? Teşekkür ederim. Bak mesela eline bir bak bakalım. Mesela bilinçaltın bunlarla irtibat kuracak olsa, mesela sana bir şey söyleyecek olsa nasıl söylerdi acaba? Söylemeye başladı bile. İlginç bir şekilde mesela bu el gittikçe artık bir uçan balon gibi yukarıya doğru kalkmaya başlıyor. Bilinçaltın bunu biliyor.
Görünmez bir iple gökyüzüne, uluya, yükseğe doğru kendini kaldırmaya başlar. Ve sana söyleyecek birçok şeyi vardır. Söyleyeceği şeyleri sana sihirli bir şekilde gittikçe yükselen elinle birlikte seni de yücelttiği gibi elini de yücelterekten, yükselterekten kocaman bir mutluluğun içine doğru seni sürükleyebilir. Seni oraya doğru götürürken çok daha fazla bir şekilde gökyüzüne doğru gittikçe ulaşabilir. Ulaştığı yerde senin zihnine yalnız, bilinçaltın şu andan itibaren kendine ne sorun olarak gördüysen hepsini anlatmaya, tek tek birçok seçenekle sana sunmaya başlayabilir. Bu sunduğu seçeneklerin içinde en iyilerini, senin seçeceğini bilen bilinçaltın, uçan balon gibi yükselen elinle çok daha fazlasını sana anlatmaya çalıştığı gibi sen bunların farkına varacak, olgunluğa erişmiş biri olarak zihninin sana gerçekleri anlatması gibi şu andan itibaren sadece sesimin kaldığı bu evrende sen farkındalığına erdiğin ve her ne kadar büyük mutlulukların içini sarmasına müsaade ettiğin gibi çok daha aydınlandığın şu andan itibaren elin uluya, yükseğe, gerçeğe doğru giderken sen gittikçe derinleştiğin ve rahatladığın gibi ve bu el artık alnına doğru gelirken yüzüne değdiğinde sen tamamen derinleşip tüm sorunlarını çözeceğin mükemmel bir yere gözlerin kapanmış olarak giderken derinleş. Şu anda ulaştığın yerde her ne canını sıkıyorsa hepsinin uzaklaşıp gittiğini izlemeni istiyorum. Bırak gitsin.
Artık seni üzecek hiçbir şeyin olmadığı bu dünyaya ayağını bastığında, büyük bir rahatlık içine dolarken, sen muhteşem bir zenginliği yakalamış vaziyette, iç dünyanda yapmak istediğin her ne değişimler varsa, bunu yapacak güçte olduğunun farkındasın. En iyi seçenekleri sana sunan bilinçaltın seni çok daha huzurlu, güvenli, emniyetli ve özgüvenli bir hale getirirken, geçmişten zihninde, bilinçaltında oluşmuş olumsuz telkinlerin, inançların ve yargıların her gün bir bir, her an bir bir, her saniye bir bir olumlu hale değişmesiyle muhteşem bir özgüvene kavuştuğunu hissettiğin şu anda, aldığın nefesin seni yaşamda tuttuğu gibi zihninde yapacağı o değişimler seni mükemmel hale getirirken sen kocaman oluşunu izle, gururla doluşunu izle, sevinçle yükselişini izle. Hissettiğin şu anda içindeki o mükemmel hareket ve inşa seni gittikçe donatırken, hücrelerinde hissetmeye başladığın bu mükemmelleşme seni rahat bir şekilde yeniden inşa ederken, aldığın her nefeste, attığın her adımda ve yattığın her uykuda güncellenip yeniden inşa olurken, kendini mükemmel olaraktan geleceğe hazırladığın bu dünyada istediğin her şeyi rahatlıkla öğrenebilir, hiçbir şeye zorsunmadan elde etmek istediğin her şeyi onurla, gayretle, çalışkan bir şekilde, maharetle, sevinçle elde ettiğini hissedebilirsin. Yaşadığın bu haz seni çok daha rahat, güçlü hale getirirken bu mükemmellik seni Elde etmiş olarak hissettiğin duygularla içindeki zenginliğin, onurun, başarının ve gittikçe açılan zihninin evrenin genişlemesi gibi genişlemesi, algılarının maksimum düzeyde açılması ve içinde seni sıkan her ne varsa bir rüzgar gibi akarak gitmesi, İçinde yaşadığın bu muhteşem değişimin farkına vardığın şu anda, istediğin en güzel seçenekleri bilinçaltın yerleştirmeye başlayabilir. Değiştiğin, geliştiğin ve dönüştüğün şu anda ve şimdi, mutluluğun tüm çehreni doldurması gibi, huzurun tüm kalbine sahip çıkması gibi, sağlıklı bir vücudun, gayretli bir zihnin ve mükemmel bir algının sahibi olarak Ormanlar Kralı Aslan'ın dünyaya yukarıdan bakması gibi güçlü bir şekilde kendindeki dönüşümü sağlayabilir, rahatlayabilir, derinleşebilirsin. Bir soru sormuştum. Bilinçli bir şekilde bilinçaltımızı kullanmayı öğrenirsek ne olur?
İşte kalır mı?
Birçok insan bunu aslında yapar. Basit örneklerle, mesela ne meslek yapıyorsanız, ne işte bir enstrüman çalıyorsanız aslında bilinçli bir şekilde bilinçaltınızı kullanıyorsunuzdur. Bilinçli bir şekilde çünkü çalıştınız, onu bilinçaltı düzeye taşıdınız. O yüzden bilinçli farkındalıkla sahip olmak istediğiniz şeyler üzerinde gayret ederseniz, resim yapmak gibi, bisiklet sürmek gibi ya da bir karate öğrenmek gibi neyse, Elde etmek istediğiniz şeyi bilinçli şekilde yapmakta ısrar ettiğinizde ve onu yüksek inanç çalışmalarıyla içinize sindirdiğinizde bir süre sonra bilinçaltı otomasyona alır ve siz istemeseniz de otomatikman çalışmaya devam eder.
Ama süreklilik olacak değil mi orada?
Yerleşene kadar aynı keman çalmayı, bisiklet sürmeyi öğrenmek gibi, resim yapmayı öğrenmek gibi bir süreklilikle onu hani en baştan buraya kadar bilinç dışı yetersizlikten bilinç dışı yeterliliğe kadar getirerekten. Ama burada bilinç devrede onu, biz burada bilincimizle bir şeyi yapmayı tercih ederek buradasınız. İşte bilinç burada devrede doğruyu arıyor ama doğruyu nasıl yapacağını bilmediği için buralarda ya da başka yerlerde doğruyu ararız. O yüzden bilincimizi bilinçaltımıza fener tutan bir gerçeklik arayıcısı olarak kullanmalıyız. Yoksa hayatımızı sürdüren yer bilinç değildir. Bizi insan yapan yer bilinçtir. Yakaladığın bu mutluluk, başarı, güven ve özgüven seni yeniden inşa ederken, aldığın her nefes, attığın her adım ve yattığın her uyku seni mükemmel bir insan haline çevirirken, bir aslan gücünde bu dünyaya hakim olurken, kendini çok güçlü hissettiğin ve istediğinde istediğini hayatından silip, istediğini koyabildiğin mükemmel bir yaşama kendini bırakırken, en iyi seçeneklerle bilincin bilinçaltınla birlikte ve bilinçaltın bilincinle birlikte seni mükemmel bir insan yaptığı şu dünyada onurlu, gururlu ve başarılı biri olarak alacağın kocaman bir nefesle gözlerini buraya tekrar açabilirsin. Mutluluk ve neşeyle. <sighs> Merhaba. <laughs> Ne vardı?
Güzeldi. <laughs> Ben yukarılardaydım.
<laughs>
<laughs>
Neler vardı mesela?
Güzeldi.
Ne gördün ki?
Ya ben daha çok gökyüzünde gibi hissettim hocam. Böyle uçtum. Bayağı uçuyordum. <laughs> Yukarılardaydım aslında.
Ben dedim bu ormanlarda gezer şimdi.
Ve bembeyaz. Yok hayır, ben gökyüzündeydim.
<laughs> Evet, çok güzel.
<laughs> Ve böyle şey ama aşağı doğru inerken de böyle o akıntıyı, akarsuyu falan görerek indim aslında ama gökyüzündeydim daha çok.
Evet, gökyüzüne doğru o yükselme hissiyle.
Uçtum, evet, ben uçtum. <laughs> Niye indirdiniz?
Harika. <laughs> <laughs> Tekrar uçurabilirim istersen.
<laughs>
<laughs> Bu her zaman mümkün. Evet, yani mesela bir nefes al bakalım şöyle. Yakaladığın içindeki değişimler şu anda sende neler yapıyor? Bir yoklasana, içeride fabrikada neler dönüyor şu anda.
Şöyle bir heyecan yarattı bende aslında. Böyle hani ya oluyor mu acaba, olacak mı, hani oldu mu gibisinden böyle bir yaşadım aslında. Ben o anları yaşayıp geldim buraya.
Evet.
Böyle çok iyiydi. Yani hala şeyim, evet, onun oradaymışım hissiyatındayım hala. Nasıl çıkacağım? <laughs> Hocam çıkmayayım ya da.
Evet.
Belki hedef.
Yo, yani yerine geçtiğinde çıkmış olursun ama çıkmak istiyor musun?
<laughs> Yok aslında iyiydim. Belki. <laughs> Yani evet iyiydim ya.
<laughs>
Ben çıkmak istemiyorum aslında. Neden çıkmak istemiyorum? Gerçekten istediğim yerdeydim. İstediğim şeyleri gördüm ve hayaliyle bile yaşıyormuş gibi hissettim ben bunları. Ve gerçekten bunları düşünürken de hiçbir şey umursamadan düşünmek ve yaşamak çok güzeldi. Yani o çok geniş bir alandaydım.
Değil mi?
Alan çok genişti.
Evet, sonsuzluk gibi belki de.
Evet, evet, evet,
Değil mi? Aslında insanın ruhsal olarak hissettiği şey sonsuzluktur. Yani sonlu bir şeyi algılama şansımız maalesef yok. İyi ki de yok yani de. Çünkü sonsuzluk bizim yazılımımıza yüklenmiş bir şey. O yüzden sonlu bir şeyi düşünemiyoruz bile yani.
evet.
Yok, olmuyor.
Yani bizim bile sonumuz yokmuş gibi.
Deneyin olmuyor yani.
<laughs>
Sonsuzluk bizim yazılımımızda olduğu için bu böyle işliyor. Okey. Mesela bak derinleş, rahatla, gevşe ve ak. Derinleş. Daha derin, daha rahat, daha gevşek. 5, 4, 3, 2, 1. Uyu. Rahatla. Sahip olduğun ve artık senin olan o mükemmel yazılım ve donanımlar tamamı sana ait. Her ne zaman avucunun ortasına bastırarak 5'ten geriye 5, 4, 3, 2, 1 diye sayarsan bu mükemmel duyguları tekrar yaşayabilir, kendin istediğin zaman kendini güncelleyebilir ve güçlenebilirsin. Bu hediye sende kalıcı olarak kalabilir ve senin olabilir. Harikasın. 1, 2, 3, gözlerini aç. <clears throat> Gene gitmek istiyor musun?
Sevdim bu işi. <laughs>
<laughs>
Güzel.
Bak <laughs> bak mesela sana bir şey göstereceğim.
Git gel git gel falan.
Bir nefes al. Parmağınla buraya bastır. 5'ten geriye say ve gözlerini kapatarak derinleşebilirsin.
5.
Derinleş. Alacağım bir nefes seni her zaman tekrar kocaman bir nefesle geri gelebilirsin. Ama kimse gelmek istemez. <laughs> Kendini ne zaman rahatlatmak istersen bunu kullanabilirsin.
Teşekkür ederim.
Evet, bu güzel akşam için çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Umarız faydalı olabilmişizdir. Çok teşekkür ederim.